Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Newton'un hareket yasalarına bir ilave yapmak üzerinde duracağız. O 3 tane hareket yasası söylemiştir. Biz hareketi etkileyen, cisimlerin hareketlerini etkileyen dördüncü yasadan bahsedeceğiz. Belki de en önemli yasa bu yasadır. Ve bu da fiziğin bilinmeyenlerindendir. Uzayın bilinmeyenlerindendir. Bilinmeyen uzay bağlamındadır. Şu an fizikte dördüncü hareket yasasından bahsedilmemektedir. Biz o konuda birçok ayeti delil olarak gösterebiliriz. Bir tanesi de Gâşiye suresi 18. ayettir. O ayette mealen şöyle denmektedir. Semaya bakmıyorlar mı? Nasıl yükseltilmiş? Bu ayette Gâşiye suresi 18. ayette bizim uzay dediğimiz ve arzımızın da yer küremizin de içinde bulunduğu uzay alemi Kur'an'da sema denmektedir buna. Ve bildiğimiz sema olduğu için direkt semaya bakmıyorlar mı? Yani birinci sema. Nasıl? Nasılı keyfe, orijinal kelimesi keyfedir. Yani onun keyfi, hali nasıl? Ve bir özelliği söyleniyor, yükseltilmiş. Burada da rufiat, yükseltilme ile ilgili orijinal kelime ayette rufiattır. İrtifa bizim Türkçeleşmiştir bu da. Keyfede, rufiat da Türkçeleşmiş Kur'an kelimelerindendir. İrtifa kelimesi kullanılmaktadır. Uçakların yüksekliğini belirtmek için irtifadan bahsedilir. Keyfede herhangi bir şeyin halini ifade etmek için keyfe kelimesini kullanırız. İşte semaların haline bakmadılar mı? Semaları incelemediler mi? O nasıl yükseltilmiş diyerek bir özelliği, yükseltilme özelliği söylenmektedir. Bugün de kozmik fizik varlığın başlangıcından itibaren sürekli genişleme halinde olduğunu söylemektedir. İrtifa kelimesiyle de semaların yükseltildiği Gâşiye suresi 18. ayette belirtilmektedir.
Biz bu ayetle ilgili değerlendirmemizi yapmadan önce Newton'un hareket yasalarını inceleyelim. Bir cisim üzerine etki eden kuvvetler ve cismin hareketi arasındaki ilişkileri ortaya koyan 3 yasadır. İşte biz bir cisim üzerine etki eden kuvvetler ve cismin hareketi arasındaki ilişkileri ortaya koyan dördüncü yasadan bahsedeceğiz. Ayetler bağlamında dördüncü yasadan bahsedeceğiz ve üç yasadan çok çok daha önemli bir yasadır. Birinci yasa, tüm cisimler bir kuvvet etkisi tarafından durumunu değiştirmeye zorlanmadıkça düzgün doğrusal hareketini veya durağanlığını korur. Yasa, bir nesnenin hareket durumundaki değişikliğin temel nedenlerini vurgulamakta işe yaramaktadır. Newton'un birinci yasası eylemsizlik yasası olarak da bilinmektedir. Birinci yasa, ikinci yasanın özel bir hali olmaktan daha fazla şey içerir. İkinci yasa, bir cisim üzerindeki net kuvvet cismin kütlesi ile ivmesinin çarpımına eşittir. İvme hareketindeki değişimi ifade eder. Cismin hareketindeki değişimi ifade eden bir kavramdır. Fizikte kullanılan bir kelimedir ivme. Hareketin değişimi uygulanan hareket ettirici kuvvet ile doğru orantılıdır ve kuvvetin uygulandığı düz çizginin doğrultusundadır. Bir cismin ivmesi üzerine uygulanan kuvvet ile doğru, cismin kütlesi ile ters orantılıdır. Yani cisim ne kadar büyük ise, cisim ne kadar kütlesi fazla ise ona uygulanan kuvvetin kazandırdığı ivme daha az olur. Çünkü kütle kuvvete direnç gösterir. Üçüncü yasadan bunu daha rahat anlarız. Üçüncü yasa, her etkiye karşılık eşit ve zıt bir tepki vardır. Her kuvvete karşılık her zaman eşit ve ters bir tepki kuvveti vardır. Veya iki cismin birbirine uyguladığı kuvvetler her zaman eşit ve zıt yönelimlidirler.
Bu üç yasa gündelik koşullarda makroskopik cisimlerin hareketi için iyi bir yaklaşıklık ile geçerlidirler. Buna rağmen çok küçük ölçeklerde, çok yüksek hızlarda veya çok güçlü kütle çekimsel alanların varlığında geçerliliklerini yitirirler. Bu nedenle yasalar bir yarı iletkendeki elektrik iletimi, maddelerin optik özellikleri, relativite hesaba katılmadan düzenlenen GPS sistemlerindeki hatalar ve süper iletkenlik gibi olayları açıklamakta kullanılamazlar. Bu tip olayların açıklanabilmesi genel görelilik ve relativistik kuantum mekaniği gibi daha karmaşık fiziksel teorileri gerektirir. Bu alıntıyı Wikipedia'dan yaptık. Bizim bilinmeyen uzay bağlamında dördüncü hareket yasasını söylediğimiz zaman bizim kuram bağlamında söyleyeceğimiz bilinmeyen uzayla ilgili dördüncü hareket yasası her şart ve koşulda geçerlidir. Bu bile onun diğer üç hareket yasasından çok çok önemli olduğunu gösterir. Dördüncü hareket yasasına biz düzen etkisi, alem etkisi, program etkisi diyoruz. Bu farklı isimler, dördüncü yasayla hareket yasası ile ilgili farklı isimler farklı, aynı şeyi farklı yaklaşımlarla söylemekten ibarettir. Bu tamamen düzen etkisidir. Her alemin de bir düzeni vardır. Alem etkisi deyince de bir şey alem halindeyse ki alem halinde olmayan hiçbir şey yoktur. Yani her şeyin bir düzeni vardır. Düzen demek program demektir. Bilgisayarlardaki programlar gibi program demektir. O programlar her aleme düzen verir. O programlar her alemin programı o alemin düzenini ifade eder. Düzenini şekillendirir. Düzenini yönetir. Alem, her şey alem halindedir. Alem halinde olmayan hiçbir şey yoktur. Kur'an-ı Kerim'de en çok geçen kelimelerden biri alem kelimesidir. Alem de düzeni olan her şeydir. Bir şey bozulduğu zaman işte alem yok oldu denir. Öyle değil. O alem kendisini oluşturan alemlere bozunuyor.
Mesela bizden örnek verirsek insan ölünce bir müddet onu oluşturan organlar yaşar. Bir müddet sonra organlar ölür. Organları oluşturan dokular yaşamaya devam eder. Sonra dokular ölür. Dokular öldükten sonra biraz daha hücreler yaşamaya devam eder. Hücreler ölünce onu hücreleri oluşturan organeller yaşamaya devam eder. Organeller ölünce makromoleküller, makromolekül yapılarını korumaya devam ederler. Onlar için yaşamdan söz edilmese de bozulma onlar için de bir ölümdür. Yaşamalarının sonudur. Canlılık gibi değerlendirmesek de onların alem yapısının bozulmasıdır. Makromoleküller moleküllere bozulunca bir müddet daha makromoleküller varlıklarını devam ettirirler. Makromoleküllerin de daha sonra moleküllere dönüşürler. Moleküller de moleküllerin bir kısmı elementlerine yani atomlarına ayrışırlar. Fakat bunların ayrışması çok uzun zaman sürebilir. Hatta ayrıştırmaya sebep olacak şeyler söz konusu olmadığı sürece varlıklarını devam ettirirler. Yani kimyasal makromolekülleri molekülleri ve makromolekülleri oluşturacak unsurlar olmadığı sürece veya moleküler yapılarını bozacak unsurlar olmadığı sürece moleküler yapılarını korurlar. Mesela su, insan vücudu %70-75'i sudan ibarettir. Suların yapı taşlarına bozulabilmesi için en az 850 derecelik sıcaklıklar gerekir. Öyle bir sıcaklığa muhatap olursa su ki kıyamette magma çıkışıyla denizler 850 derecenin çok üzerindeki sıcaklıklara muhatap olacağı için yapı taşlarına hidrojen ve oksijenlere dönüşecektir. Bir atom dahi su, bir molekül dahi su kalmayacak. Bırakın bir damla suyun kalmamasını. Düzen etkisi bu şekilde çok çok önemlidir. Düzen, her alemin düzeni alemi şekillendirir ve alemin varlığını sağlar ve devamını sağlar. Arşta ve semalardaki varlıkların hepsi alem halindedir. Her alemin de bir düzeni vardır. Düzenin programı alemin hareketini şekillendirir. Örneğin incir çekirdeğindeki program aktifleştiğinde incir çekirdeği çatlayarak programındaki incir ağacını oluşturmaya başlar.
Programa yani genetiğe göre incir ağacı çekirdeğinden yükselir. İşte semada her semanın bir programı vardır. Kur'an-ı Kerim ona kitap demektedir. Her semanın kitabı, her semaya kitabı verildi denmektedir. Her semanın kitabının olması, her semanın programının, her semanın düzeninin olmasıdır. Ve her sema kendine has ayrı bir alem halinde olması demektir. Bunların hepsi şu an kozmik fizikte bilinmeyen, hatta tez olarak, düşünce olarak sunulmayan konulardır. Yani tam bir bilinmeyen uzay konularıdır. Her semada bir alemdir ve bir kitabı, genetiği programı vardır. Çekirdek halindeki arşın çatlamasıyla yedi sema yükselerek, yani genişleyerek, yani kitaplarına, yani programlarına göre yaratılırlar. Ayette belirtilen semanın yükseltilmesi de alem yapısından kaynaklanmaktadır. Yani semadaki hareketleri düzenleyen, şekil veren, o hareketlere bir düzen veren unsur, düzen unsurudur. Semanın programı, kitabı unsurudur. Ve bütün alemler içinde bu geçerlidir ve her zaman geçerlidir. Her yerde. İstisnaları yoktur bunun. Ayrıca yıldızların yerine yemin edilen ayetteki yıldızların yerlerinin öneminin vurgulanmasıyla da düzen etkisinin önemi bize bildirilmiş olmaktadır. Yıldızların yerleri aynı sudaki iki hidrojen ve oksijenin yerlerinin bir suyu, bir su molekülünü, su alemini açığa çıkaracak nitelikte olduğu zaman su molekülü oluşur. Yıldızlar da başka yıldızlarla makro moleküler yapı oluşturacak şekilde yıldızlar bir araya geldiği zaman birbirleriyle etkileşime girerek moleküler yapı oluştururlar. Makro moleküler yapı oluştururlar. Bunlar kozmik fizikte çift yıldızlar diye söylenmektedir. Çift deyince biz iki yıldızı düşünürüz. Bunlar 2, 3 tane de olabilir. 4, 5, 6, 7 tane yıldız da etkileşerek moleküler yapıda yeni bir alem oluşturabilirler. Aynı iki hidrojen bir oksijenin su molekülü oluşturduğu gibi çift yıldızlar da bir araya gelerek yıldız molekülleri, makro molekülleri oluşturabilirler ve oluşturuyor olmaları gerekir.
Görüyorsunuz yıldızlar orada bir düzen yerlerinden dolayı, birbirlerine karşı olan konumlarından dolayı hemen bir düzene kavuşmaktadırlar ve bir kitapları, programları olmaktadır. Dolayısıyla düzen etkisi mükemmele doğru yapılanmada da vardır. Bozulma halinde de vardır. Bozulma halinde de yapı taşları olan alemlere bozulacağı için o alemlerin de düzeni vardır. Dolayısıyla dördüncü hareket yasası dediğimiz düzen etkisi her zaman ve şartta geçerlidir. Oluş da düzene göre, düzen etkisine göre olur. Ölüş de düzen etkisine göre olur. Biz bu anlayışımızı açıkladıktan sonra ayeti tekrar hatırlatalım. Gâşiye suresi 18. ayet. Bu da Mekki ayetlerdendir. Bizim üzerinde durduğumuz konu varlığın yapılanması, varlığın nitelikleri, varlığın keyfi, keyfiyeti hakkında olduğu için bunlar itikat konusudur. İtikat deyince, iman deyince bilim dışı şeylermiş gibi kabul ediliyor. Böyle bir algı var. Bunlar yanlış din algılarıdır ve kasten yapılan, dini insanlar anlamasın diye kasten yapılan anlayışlardır. Din, İslam bilimin ta kendisidir. İslam'ın bütünlüğü levh-u mahfuzun düzenidir. Levh-u mahfuzdur. İslam eşittir levh-u mahfuzdur. Bilim de levh-u mahfuza göre kurulan evrenin düzeninin incelenmesinden ibarettir ve onlardan tespit edilenlerden ibarettir. İşte İslam'ın kendisi ve Kur'an tamamen bilimden ibarettir. İnsan genetiğini seyretmekle, insan genetiğini bilimsel verilerle incelemek nasıl önemliyse Kur'an-ı Kerim de levh-u mahfuzdan olduğu ölçüde genetik yapıya sahiptir ve bilimsel metodolojilerle uluslararası heyetler tarafından çok ince ince uzun süre büyük heyetler tarafından incelenmesi gereken çok önemli genetik yapıda bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. Çünkü o levh-u mahfuzdandır ve Kur'an-ı Kerim'de şu an bilim çevrelerinde bilinmeyen çok sayıda ayet ve konu var. Bunların incelenmesi lazım ve Kur'an'daki Kur'an tefsirini bilim çevreleri, yani fizik, kimya, astronomi, biyoloji ve benzeri ilimleri, Allah'ın ilmini inceleyen fakültelerin incelemesiyle Kur'an'daki Kur'an tefsiri o ölçüde açığa çıkar, o ölçüde Kur'an'da Kur'an tefsiri görülür. Bugün 5 Ekim 2021, 25. videomuzu bitirdik elhamdülillah. Esselamu Aleyküm.